Bakın arkadaşlar, bunun ayağında sıkıntı var. Şimdi götüreceğim bunu. Belki kırık vardır. Kırık var sanki ama bakacağız. Yürümesine bakalım. Evet, muhtemelen kırık var. Bakın şimdi daha iyi arkadaşlar. Bu üçüncü günü. Dar alanda kalması gerekiyormuş. O yüzden annesinin yanına götüremedim. Bakın yürüyüşü biraz daha düzeldi. Gel. Bu da hasta bir güvercin. Bunu yolda bulmuştum. Uzun zamandır bunu iyileştirmeye çalışıyorum. Kanatlarını da çekmişler bakın. Orta kanatları yok. Kanatları çekilmiş. Biraz da kediler hırpalamıştı ben bulduğumda. Yaralanmıştı. Buna da evde bakıyorum. Bununla iyi anlaşıyorlar. Yavru kedi yani ne olduğunu bilmiyor. Zarar da vermiyor. Bakın. Suyum burada. Su arıyor. Kendisi yemek yiyemiyor arkadaşlar. Güvercin kendisi yemek yiyemiyor. Ben elimle besliyorum. Yani ağzını açıp yemi ağzına bırakıyorum. O şekilde besliyorum. Bakın şimdi su ve yemek arıyor. Ama yiyemediği için bu şekilde suyu göstermem gerekiyor. Bakın şimdi arkadaşıyla beraber uyuyor.
Bakın ayağı iyileşti. Artık daha iyi yürüyor. Ama hemen annesinin yanına götüremem. Eğer ki götürürsem tekrar aynı sorunu yaşarız. Tamamen iyileşmesi gerekiyor. Bunu hatırlıyorsunuz. Kedi evinin maskotu olmuştu. Bunu da buraya getirdim. Yalnız kalmaması için. Güvercinimiz burada. Dinleniyor şimdi. Arkadaşlar güvercini neden burada tutuyorsun diyeceksiniz kedilerin yanında. Her odada kedi var. Boş yerim yok. Her odada kediler var. En güvenilir yer burası. Yavru kediler zarar vermiyor. Aslında annesinin yanına götürebiliriz ama söylediğim gibi oralarda koşturur, tekrar aynısı olur ayağı. Bir süre daha burada kalması gerekiyor. Ama annesini görmesi için bir defa yanına götürebiliriz. Şimdi götürelim annesini, tamam. Biraz yolumuz uzak ama annesini görsün. Kardeşlerini de görsün. Şimdi annesinin yanına geldik de anne kedi yok. Gel. Anne kedi gelsin, daha sonra yavru kediyi box'tan çıkartalım. Kardeşleriyle beraber yemek yesin. Pis, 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 pis. Tamam, anne kedi de geldi. Şimdi açalım, dışarıya çıksın. Tam 7 gün oldu arkadaşlar. 7 gündür kardeşlerini ve annesini görmedi.
Ali abi nereye götüreceğim?
Çıkıyor. Hadi dışarıya çık. Yürüyüşü daha iyi. Ama söylediğim gibi şu an burada da bırakamam. Tamamen iyileşmesi gerekiyor.
Kızım bak, bebeğin geldi bak. Annesini kokluyor şimdi. Kızım bak, çocuğum burada bak. Yemeklerini verelim hemen. Diğer kardeşleri acıkmış. Hadi dışarıya çıkın. Çıkın dışarıya gelin. Pis, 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 pis. Bakın anne kedi yavrusunu yalıyor şimdi. Temizliyor. Çok güzel, çok güzel. Bakın unutmamış yavrusunu. Dışarıya çık hadi. Gel. Yemeğini yesin. Yavru kediyi tekrar götürelim. Biraz daha kalması gerekiyor evde. Bakın yuvasına girmek istiyor. Biraz da annene gidelim hadi. Kızım yat hadi yat yat.
Yat kızım yat. Aferin sana. Kalkacak anne kedi. Kalkma. Biraz emsin. Tamam, bu kadar yeterli. Biraz annesini de emdi. Videoda kısa göründü ama yeterince emdi. Hadi gidelim kızım gel. Gel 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 gel. Hadi gidelim hadi. Hadi gidelim. Gir içeriye. Kardeşin de girmiş gel. Tamam. Hava karardı yeter. Annesinin yanında daha uzun süre bırakmak isterdim ama bu kadar yeterli. Şimdi eve gidelim. Hadi inin. İnin hadi inin. Gel. Tamam.